Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Derin'i okuldan aldım geldim. Evin dağınıklığı. <laughs> Kutay okula gitmeden önce şöyle hamurlarıyla falan oynuyordu. Birazcık dökülmüş yere falan da. Buralar bir toparlanacak. Oğlumdan şöyle bazı <laughs> izler görebilirsiniz. Birazcık sohbet edelim, sonra işlerime bir bakarım yavaştan. Ortalığa bir süpürge tutacağım, mutfağa, buraya, çocukların odasına falan. Bir de toz alacağım bugün. Silme işine girmeyeceğim. Dün silmiştim, evi süpürüp sildim. Derin okuldan aldıktan sonra çiğ köfteciye uğradık. Canı yine çiğ köfte istiyormuş. Benim gibi Derin çiğ köfteyi çok seviyor. Onu aldık. Şimdi odasında çiğ köfte yiyor. Sonra da arkadaşlarıyla görüntülü sohbet edeceklermiş. Ben de o ara işlerimi hallederim. Bugün katlanacak çamaşırım da var. Onları katlarım. Dün akşam kurutmadan çıkardım da katlama hiç gözüm kesmedi. Bugüne kaldı o yüzden. Bir tatlı da yapasım var ama ne tatlısı yapsam bilmiyorum. Bu hafta çocukların da son haftası. Zaman nasıl geçiyor inanın bilmiyoruz. Yani bazen oluyor ki o gün hiç saatler geçmiyormuş gibi geliyor. Ama şu anda bir bakıyorum yeni yıla bile gireli yedi ay olmuş arkadaşlar. yedi ayı geride bıraktık. Ah, beş ay sonra yeni yıla gireceğiz. Benden de hiçbir şey <laughs> kaçmıyor yalnız. Ee, şaka bir yana gerçekten zaman çok çabuk geçmiş. Biraz zor geçti bizim için yılın ilk zamanları. Çok şükür yavaş yavaş normale dönüyoruz. Babam işe başladı. Bilmiyorum söyledim mi size. Yaklaşık bir aydır falan babam işe gidiyor geliyor. Allah'a binlerce şükür olsun. Babam da tabii ki dikkat ediyor. Çalışırken ederken kendini çok yormadan yapmaya çalışıyor. Sağ olsunlar iş arkadaşları da bu konuda zaten babama yardımcı. Patronları deseniz onlar da aynı şekilde Orhan dinlen, yorulduğunda dinlen şekilde ilerliyor işi. Yani babam orada yaklaşık kaç yıldır diyebilirim. Neredeyse babam otuz yıldır aynı yerde çalıştığı için bir yerde patronlarının evladı gibi oldu. Babam öyle görüyorlar. İnsan o zamanlar bu günleri görebileceğini bilmiyor, kestiremiyor. Rabbime binlerce şükür olsun. Allah'ım nerede şifa bekleyen varsa Rabbim şifa versin inşallah. Annem de mesela hala atlatamadı. Çünkü biz bir şekilde çocuklarımın okulu vesaire var deyip ben evime geldim ama benim annem çok evhamlıdır. Aşırı evhamlıdır. Ben bildim bileli. Annem bu şekildeydi ve yine de maşallah diyeyim o süreci yine de iyi geçirdi ama annemin büyük şansı yan komşusunun bir sağlıkçı olmasıydı. Hemşir komşusu. Allah razı olsun, birçok şeyde anneme yardımcı oldu, bize yardımcı oldu, ne yapmamız gerektiğine yardımcı oldu. İnsülin hiç Vurmadık. Kan sulandırıcı iğne biz hiç yapmadık. Sağlıkçı bize gösterdi ve ben oldu, orada olduğum sürece babamın iğnelerini ben vururdum. Babam çok güvenir bana. Sağlıkçı sabah uğruyordu, gün içinde arardı. Akşama bir ihtiyacınız var mı diye annemgili arardı. Allah bin kere razı olsun. Gerçekten çok büyük bir şanstı. Annem için de, babam için de, benim için de. Hastaneden çıktıktan sonra da yaklaşık iki üç hafta orada kaldım ben tabii ki babamgilin yanında ama sonra dediğim gibi çocukların okuluydu vesaireydi, eve gelmek zorunda kaldım ve yanlarında sağlıkçının bu kadar yardımcı olduğunu, anneme destek olduğunu, babama gözü gibi baktığını bilmesem aklım orada hep olacaktı ve bu evde çok huzursuz olacaktım psikolojik olarak. Ee, o yönden de biraz da içim rahattı. Zaten her fırsatta da hafta sonları mümkün olduğunca hep annemgilin yanına gittim o süreçte. Allah'a binlerce şükür geçti. Bu mevzulara girince ben aşırı duygusallaşıyorum. Dediğim gibi neyse yani çok şükür babam atlattı. Ben bazı şeyleri hala atamadım. İlginç bir şekilde içimde bazı iyileştiremediğim şeyler var. Ve yine söylüyorum, hani bakıyorum ki üstesinden gelemeyeceksem bir destek almayı zaten düşünüyorum. Ee, böyle birazcık sizinle dertleştim. Biraz kafanızı şişirmiş olabilirim. Biliyorum hastalık muhabbetleri bir yerden sonra insan enerjisini düşürebiliyor ama sizinle de dertleşmek bana iyi geliyor. Tam olarak içimde neler hissettiğimi size anlatamıyorum ama yine de böyle biraz konuşmak iyi geliyor bana. Hakkınızı helal edin kafanızı şişirdiysem eğer. Evet, kalkalım. Yavaştan işlerimize bir başlayalım.
Şimdi şunu da açalım. Ortama güzel bir koku versin. Birazcık dinleneyim dedim ve mutfağa geldim. Bir tatlı yapmak istediğimi söylemiştim. Derinle bu tatlıya karar verdik. Tart kalıbında bir tarif bu. Daha öncesinde meyveli soslu da yapmıştık. Yine bugün de kullanacağım. Kremoleli olanını da yapmıştık. Gördüğünüz üzere yine kremoleli olanı yapacağız. Güzel de oluyor bu tatlı. Pratik de oluyor. Pasta tadında. Malzemeler: iki yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı toz şeker, bir su bardağı tepeleme un. Kakaolu yapacağım bu sefer keki, sade değil. O yüzden kakao çıkardım. bir iki yemek kaşığı kadar kullanırım. bir buçuk da olabilir. Kabartma tozu, vanilin ve en son olarak kremole yapacağız. Bunun içinde arkasında yazan süt miktarı kadar kullanacağız. Artı olarak da bir çay bardağı sıvı yağ da kullanacağım. Hani bir daha bardak bulaşık etmeyeyim. Şu ikisinden biriyle de yağı da koyarım dedim. En önce yumurtalar, klasik kek gibi yapıyoruz. Daha önce detaylı tarifini vermiştim. Tart kalıbına tereyağı alıyorum. Fırını da açtım. yüz seksen derecede alt üst ayar açık, fansız şekilde pişireceğim. Bir yirmi beş dakika falan. Tabii ki süresi ve ısı fırınınıza göre değişecektir. Kontrollü pişireceğiz. Bu kekin harcı biraz cıvık oluyor ama çok da lezzetli oluyor. İçi de güzel pişiyor. Ve tamamdır. Şimdi bunu fırına koyuyorum. Kekimizi ıslatmak için de bir su bardağı dolusu kadar süt koydum. Ve son anda şöyle birazcık kahve eklemeye karar verdim. Hafif tiramisu tadı olsun diye ama çok da yoğun da olmasın. Yeter bu kadar. Zaten biliyorsunuz biz pek kahve içen bir aile değiliz. Bu da eş dost arkadaş geldiğinde kullandığımız için evde bulunduruyorum. Türk kahvesi olsun, böyle granül olsun. Tadı geçsin hafiften. Yeterli. Islatmak için sosumuzu hazırladık. Şimdi kremoleyi de hazırlayalım. iki buçuk su bardağı sütle yapıyoruz bunu da. Bazen bazı tatlılarda kremolenin içerisine krem şanti de ekliyorum. Tabii ki süt oranını biraz arttırıp yani tam pasta kreması oluyor. Bu da böyle tatlılara pratik, güzel oluyor bence. Denemediyseniz bir deneyin derim. Muzlusunu denedim. Sade olanını denedim.
Çikolata parçacıklıyı da çocuklar ayrıyeten çok sevdiği için daha sık alıyoruz. Bugün de yine çikolata parçası olanı kullanacağız. Tamam, kremolemiz de hazır. Kekimiz de pişti. Şimdi ilk sıcağı bir çıksın. Onu bekleyeceğiz bir beş on dakika kadar. Sonra kürdanla delikler açacağım ve bu hazırladığımız kahveli sütlü karışımı üzerine ekleyeceğim. Kürdanla delikler açıyorum. Şurasında bir bombe vardı. Şöyle hafif bir bastırayım da dedim düzelsin. Hani tabakta düz görünsün. O da elime yapıştı. <laughs> O yüzden o kısım yok. Tamam. Evet, bu birazcık sütü güzelce çeksin. Sonra bir tabağa bunu ters çevireceğiz. Ben de çamaşır katlamaya başlamıştım. Bunu da çevireyim. İçinden çıksın. Geri çamaşır katlamaya devam edeceğim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, sanki yapıştı mı yok. İyi, çok şükür. İçine kahve ekledik ya birazcık sütüne. Tiramisu havası verelim. Şöyle göstereyim tekrardan. Tart kalıbında tiramisumsu bir tatlı yaptık. Kremolenin içerisine daha tiramisu tadı olsun diye biraz labne peyniri de ekleyebilirdim ama hem aklıma gelmedi hem de zaten evde labne peyniri yoktu. Biliyorsunuz bazı tariflere hani o anda canım farklı bir şey eklemek istiyorsa öyle ekliyorum. Böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Çamaşır katlamaya devam ediyorum. Akşama yemeğim yok. Taze fasulye yapacağım. Dün akşam çocuklar taze fasulye istedi. İkisi de çok seviyor taze fasulyeyi. Ben de çok seviyorum bu arada. Ne yaptıysam böyle bir yoruldum. Zaten şu ara yorulmaya yer arıyor bünyem gerçekten. Bazı arkadaşlar bazı vitamin isimleri söylemiş kullansan diye. Kullanıyorum arkadaşlar. B on iki iğnesi kullanıyorum. Ayda bir kere bir süredir ve doktor kontrolünde tabii ki muayenemi kontrolümü oluyorum. Doktorun belirlediği orana göre ilaçlarım var. B on iki, magnezyum, çinko, Bir şey daha vardı. Unuttum, şu anda da bir şey daha vardı. Var yani vitaminlerim. O yüzden değildir diye düşünüyorum halsizliğimi. Gerçi çoğumuzda bu durum oluyordur diye düşünüyorum. Hani vitamin eksikliği olmasa da insanın böyle dönemsel kendini yorgun hissettiği, gün içinde uyumak istediği zamanlar oluyordur diye düşünüyorum. Ev işi de yap yap bitmiyor değil mi? Her gün, her gün. Onu yapıyorsun, o yapılacak duruyor. Onu yapıyorsun, o iş çıkıyor. Onu yapıyorsun, o iş çıkıyor. Kendimi yormadan böyle ertelediğim de oluyor. Aman bugün de bunu yapmayı vereyim dediğim de oluyor. Günlere de yayıyorum. Bazen hepsini bir anda yaptığım da oluyor. Gerçekten ev işi nankör diye boşa demiyorlar. Akşam yemeğimi hazırlamaya geldim ve gördüğünüz üzere taze fasulyeyi falan güzelce yıkadım. Ortadan delip ikiye bölerek yaptım ve hepsini çiğden yapıyorum. Kendi suyunda pişecek. İçinde neler var? Soğan, domates, karabiber, tuz, pul biber, sıvı yağ. Salçasız yapacağım. Aslında patates eklersem Kutay çok daha güzel yiyor. Evet, patates ekleyeyim. Bir büyük boy patatesi de doğradım. Onları da güzelce karıştırdım. Sıvı yağ zaten içine eklemiştim. Şöyle küçük küçük parçalar halinde de birazcık tereyağı da ekledim. Aşırı güzel bir lezzet veriyor. Şimdi ben bunu ocağa götürüyorum. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte kendi suyuyla pişecek. Günün menüsünü de bu şekilde hazırladım. Kendi suyuyla pişti. Hiçbir şekilde su da eklemedim. Fasulye de güzelmiş. Kenarında ipliği olur ya, onlar yoktu. Hemen de pişti. Ve tereyağlı, bir de bu tuzotun sebzeli çeşnisi var ya, o baharattan ekledim. Erişteyi yaptım. Bugünün menüsü böyle. Bunun yanına bir de cacık yapacağım. Allah bereket versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Mutfakta işim bitti. Aslında bitirdi epey bir oldu. Şöyle ailece bir oturduk. Şimdi çocukların canı tatlı istemiş. Bize de çay demledim. Tatlının yanına. Şu şekilde görünüyor. Ay, gösterirken de size <laughs> düşürmüşüm pat diye. Sanki büyük mü bu? Çocuklar bu kadarı yiyemez. O yüzden ben bunu Emrah'la kendime koyayım. Çocuklara bir tanesini daha böleyim ben. Şöyle. Yine isterlerse veririm.
Bunun yanına da çilek doğrayacağım. Çocukların isteği üzerine. Tatlımız bu şekilde görünüyor. Tadına da yine bakayım. Islaklığı da gayet yerinde. İlk defa böyle kahve falan koyarak yaptım. Gerçekten tiramisu'ya benzemiş tadı arkadaşlar. <laughs> Bayağı başarılı bence. Denemediyseniz bir deneyin derim bu kek tarifini. Hem çocuklarınız da sever. Böyle meyveli jölelerle falan yaparsınız. Kendiniz yaptığınız meyveyle, nişastayla falan bir sos hazırlayarak da yaparsınız. Evet, şimdi bunları çocuklarıma götüreceğim. Yanına çilek doğrayıp biz de çayımızla beraber şu bir dilimi ancak yeriz. O zaman ben videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.